1, 2.
Oğlum önümüze indi, önümüze. Dip dibe indik. Silah alan kazanır.
Dediğin ne okudun?
Haberiniz olsun.
Aynı değil mi?
Çok az canı, çok az canı.
Relionet, evet.
2 mermim var.
Silah bulamadım ya. Yazıklar olsun.
Dur.
Mehmet ben
Hı hı.
Niye iki tane var? Hangisine gidiyorsun?
Tamam, bizi korusana.
Relium Kunskap.
Şu yan hangardan gelen olabilir.
L O O değil mi? Belki orada da değil.
Arkadaşlar 8 mermim var. Bir.
Burada bir pompalı var.
Hadi lan.
Bir tane yeri şuradaki.
Düşman görüldü.
Aynen, ben de sıktım ona da mermim yetmedi.
De vita rosen.
O başka takım ha. Bu ne ya? Kar sıkıyor adama bak ya.
Mihu. Çok soğuk değil mi? Ama çok soğuk.
Gelsenize 3. hangarı bassanıza. 3. hangar. 3.
Dur.
O bana ateş eden ya.
Bak bak bak, ta nereden beri ateş ediyor bak.
Watch out!
Nerede Kadir? Var mı görüntü?
Nereden sıktılar ama? Gel bu tarafa.
Ah be. Şuradan.
Düşman görüldü.
Bu tarafta mı dondun mu?
Burayı bassak aslında iyi olur ya. Bana gelseniz.
Bak.
Kapı azıcık açık dursa aslında.
I've got supplies.
Donuyorum ben.
Burada, hepsi burada.
Valla. Ha geçti biri.
There is nothing more.
Hı? Yok.
Düştü önündeki Burak. Bekle.
Nerede? Nerede düştü?
Önündeki şeyde konteynerin
Damla sen bana gel Damla.
Geliyorum.
arkasındaydı.
Tam yoksa dursun. Kapat.
Aşağı indireyim mi?
Yo öyle.
Çok vurdum ona.
Gelin gelin buraya gelin. Buraya gelin.
Geldim.
Tamam.
O onu kaldırıyorum. Sait düştü. Geldi geldi.
Can yok ya.
Oğlum.
Anlayacak.
Lan lan öbür taraf sıkıyor.
Oy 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 oy.
Oğlum bir şey vermedi lan. 7.62. Ölümüne.
98 diye bir bakın. Burak.
Şurada.
Önündeyim.
Şurada.
7.62 al abi.
Çekerek gidiyor.
Şu kadar var.
Bir tane yedi ağaç arkası. Ya nasıl ya?
Dur ya ben ona... Başka bir yerde adam var mı?
Herhalde yok ya. Ona bir dolansanıza ya.
Dolanıyorum ben dur.
Geliyorum ben de.
Ya.
De işte bunun arkadaşı var.
Bir tane daha yedi. Çok az canı ya.
Lan takıldım.
Dokansan gidecek oğlum.
Hangi ağaçtı?
Şu. Can basıyor şu an. Varsa canı. Bir daha yedi.
Tamam.
Git artık yani.
Tamam. <laughs> Senin şeyi çalmış gibi oldu mu?
Olsun. Datımı da çaldı <laughs> yalnız.
Burada kar var.
Onu bırakırım ha. Bende iki tane var mesela.
Adam mı?
Kaldı.
Ama kanka pompalı vardı. İkisinde de birer tane at. Oy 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 oy. Oy oy oy. Biri bana iyi sıktı.
Nereden sıktı o? O yukarıda yukarıda.
Tutturamadı ama göremedim.
Watch out!
Nerede?
Yukarıda.
Ne düşünüyorsunuz?
Hadi lan nasıl? Tamam.
Hı?
Kanka gelsenize benimle. Benimle gelsenize.
Tamam.
Aşağıda adamı. Çıkıyor kurt.
Oğlum bana nasıl vurdu lan?
Nasıl?
Kadir arkandayım.
Dur. Cam basıp kaldırıyorum Sait.
Kit var mı? Oğlum ne düştüm ben ya?
Aa yok. Yok.
Oğlum nasıl sıkıyor bu ya?
Ben kullandım onu.
Yeşim şu kapıyı azıcık açar mısın?
Kadir ben olduğum yere bırakıyorum. Sait.
Donuyor sürekli.
Nerede bu şimdi?
Bak Wi-Fi
Nereden sıktı o? Onu göremedim. Bir tanesi sıkıyor da.
Wi-Fi mi?
Çıktı yukarı. O da çıktı da.
Abi nereden sıkıyor bu ya? Şaka gibi ya.
Hangar hangar.
Hangi hangar?
Abi bir çok az, çok az. Çok az.
Nereden sıkıyor oğlum bu ya?
Ben şeyden. Yukarıdan sıkıyor. Hangarı bitirsene Kadir. Hangarı bitirsene.
Bitiremem işte, bu geçirmez oraya. Bomba geldi.
Bomba geldi ama.
Oğlum site'i ne ara bitirdin oğlum?
Ben belliydi zaten ya. Ben kesin ölecektim zaten, belliydi.
Hangar kaldırdı.
10 kere düştüm.
Aynen. Abi bu bir yer değiştirmemiz lazım.
Kadir orayı görüyor, orayı görüyor.
Hangara dikkat edin. Bak bak hangar sıkıyor ya.
Lan nasıl düşmüyorsun sen ya?
Abi bunları daha şey yapma.
İki kişi düştü.
Oğlum bu var ya yukarıdaki çok fena ya.
Basalım mı ya? Şu hangarı.
Basalım bence.
Yukarıdaki iniyor aşağı. Basın siz basın.
Yukarı geliyor. Gel gel. Oo hızlı iniyor. Hile bu hile. Yukarıdaki hile. Bitir bunu ya. Bunları bitirelim.
Hı.
Yukarıdaki hile. %1500 hile. Öyle bir geliş yok yani.
Burada. Buraya bakar oğlum.
Nerede?
Geldi.
Bu şerefsiz hile işte. Bildim.
Can var mı? <laughs> Yani haklı adam demek de Burak. Benim kameradan nasıl oluyor?
<laughs> Senden nasıl göreceğim ben?
Oğlum diyorum ayak sesi var. Lan ne bileyim işte.
Al bak düz duruyorum. Herkes eşit. Çabuk çabuk sür sonra değişirsin.
<laughs> Şurada bir drop daha gördüm biliyor musun?
Araba. Drop araba gidiyor.
Valla nereden? Burada mı?
Evet. Drop'ta.
Ya gördü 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 adamlar.
Bayağı indirdim de.
Bir kişi var mı?
Son bir adam mı kaldı
Bitti mi?
Şu an var var biri var.
ne oldu?
Yan yana oyna. Gel gel gel. Düşürürüm.
Gitme gitme Kadir gitme dur.
Arabada.
Kaçıyor.
Bomba attım sola doğru gitme. Korkağa bak ya.
Watch out!
Tek attılar o tarafı da.
Marked a location.
Abi bunları kaldırdı lan.
Oğlum adam burada. Ne oluyor lan? Şuna sıkın şuna bir tane adam vardı.
Düşman görüldü.
Alo. Bana bir el at Kadir beni kaldır. Bir.
Damo sen adama baksana arabalıya.
Oyundayım oyunda.
Gel Burak iyice gel şu taşın dibine.
Aldım ben. Ben aldım, sen bak.
Tamam.
Kardeş yarın akşam çıkacağız işte.
Aha orada o da.
Bu kadar. He? Anlamadım.
Oğlum adam bug'da ya.
Kaç gibi mi çıkacağız? Kardeş işte pazartesi akşamı çıkıyoruz. Perşembe akşamı dönüyoruz. Hadi, hadi görüşürüz. Ya kızlar kız.
Tamam. Şu adama gidelim. Bir dakika ben bir harita.
Nerede Kadir?
Şuradan çık bak. Bug'dan görürsün zaten.
Oy oy oy. Ona mermi gitmiyor herhalde.
Gitmiyor gitmiyor. Bizim araba nerede?
Oo gitti gitti gitti.
Öldü mü? Tamam hadi gidelim.
Yok böyle bir şey. Öldü.
Oo fişek atmışlar oraya da.
Enemies ahead!
Oradan sonra da oraya gidelim.
Dikey falan vardı orada.
Ya bana...
Şey mi? Loot'a mı gidelim diyorum.
Ha orada bak dur. Aa motor motor.
Motor.
Araç.
Ark.
Nerede?
Ark. Lan lan. Abi
Ağacın arkasında.
Nerede ya?
Şu ağacın arkasında.
Watch out!
İki kişi mi tek kişi mi?
bilmiyorum valla.
Tek oradaki.
Onu bitirdim ben de. Yanında biri var mıydı onu bilmiyorum.
Dur yavaş Burak abi, bomba attım oraya.
Tamam.
Oo, alan dışı kalmışız. Bu alan çok vuracak.
Oğlum bu alan vurur ha. Ben şu arkamıza bir bakayım da. Ulan gelmesin.
Burak dikey var mı?
Aynen adam var. Bindi. Arabanın arkasında.
Çok vurdum ya adama da arabaya da. Dumanı çıktı zaten arabanın da. Onlar oradan da oh kasıyor. Başka bir yerde gelebilir ha. Patlattılar mı?
Arkamız gelmesin de. Burada drop var.
Düşman görüldü.
Ona gelen olabilir.
Oo, adamlar başka yerde. Burada adam var.
Enemies ahead!
Ya oğlum ikiyi çektim sanıyorum.
Nerede lan?
İşaretim de kaya arkası.
Ha gördüm. Ah be.
Oo.
Arka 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 tepe sıkıyor. Gel, bana gel bana. Kadir.
Oğlum.
Tepe tamam. Orada tamam. Arka tamam.
Öldü mü direkt? Ha, çok iyi.
O da direkt öldü o. Şu kayayı tutalım kanka. Şurada herhalde bir tane baygın var.
Kayaya vurdum ben. Kayayı vurdum ben. Aynen düşürdüm. Ona gitti mi ama ya?
Ona gidecekler. Yok bu kadar hızlı gidemez ya.
Ben şuraya çıkmam lazım.
Sıkıyor, ev sıkıyor. Gitmemişler demek ki.
Düşman görüldü.
Ev değil ya. Ona yakın bir tane vardı.
Şu ev sıkıyor.
Düşman görüldü.
Burada
Kanka orası sıkıyor şu an. Ha kayanın orada bak bak ağaç arkası. Kafaya bir tane yedi. O düştü.
tamam. Burada bir adam vardı, ona bakma.
Bir daha yedi. Ona bir daha vurursak gidecek o. O tamam. Onun hep 20 tane var.
Tamam, burada da gelen birini indirdim.
Kadir istiyorsan yaklaş kanka. Bu bizim bölge çok iyi bak.
Yo yo, buradan adam geliyordu da.
Burada düşersen tutamayabiliriz.
Geliyorum şimdi.
Ev sıkıyor deli gibi de ev göremedim nereden sıktığını.
Aa, o benim düşürdüğüm ölmüş. Ev mi sıkıyor? Kaç kaldı? 3, 6. 3 kişi var.
Abi ev ne biçim sıkıyor? Ama göremiyorum adamları ya.
Aa, içeride herhalde. Gördüm ben de bir koşan.
Marked a
Şunun arkasına geçti
Ha, aşağıdan
location.
biri.
sıkıyor. Evet evet.
Onlar
Şu kulübeye girdi.
Marked a location.
Ne oluyor oğlum? Onlardan biri bas.
Gülsüm. Yine Türkiye denk geldi.
Türk mü takım?
Şu
Marked a location.
Evet. Gülsüm de.
evde biri.
Alan onlarda ha.
O zaman şimdi gidelim. Araç uzak mı?
Kanka gitmeyelim gitmeyelim. Gidelim, onlara basamayız. Şuradan takılacağız. Küçük tepeden.
Tamam.
Kadir bekleyelim de alan verdiğinde gidelim.
Tamam tamam. Şimdi şurada bir dursun. Güvende.
Bir görebilsem. Damla sen nereye sıkıyorsun?
Şu pencerede.
Marked a location.
Şuraya geçti.
Watch out!
Ha tamam. Bir tane yedi düştü o.
Vurdum. Ha.
Bassak mı? Basmasak mı? Neyse alanı bekleyelim ya.
Dur bakalım ya artık şans. Alanı kime verecek?
Biri şurada tutuyor arkadaşını.
Düşman görüldü.
Hadi ya şu alanı bize ver ya. Lanet olsun ya.
Bize çok zor.
Hadi gidelim gidelim.
Kanka şura kurtarıyorsa kurtarmıyor.
Kurtarmaz. Gel gel gel.
Kurtarmıyor. Çabuk çabuk çabuk. Toplayamadan bir şey bas. Bas ya Kadir, bas bas bas.
Düştü. Düştü bombaya cam basıyorum ben.
Bas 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 bas. Öbür enayiler nerede?
Öteki nerede?
Dışarıda ben bir ses mi duydum ya?
Şu karşı evdedir o da. Dur bomba atıyorum buraya. Karşı eve girme.
Dışarı mı atladı? Ne yaptı bu ya? Burada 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 burada.
Şu mantarda da olabilir ha. Orayı bir sislediler çünkü.
Burada duydum. Gel bana.
Of bombayı ben yedim. Bombayı ben yedim.
Gel bana.
Geldim.
Ben şu an basamayacağım. Kadir.
Gel yakındır.
Canım çok az.
Nerede? Burada duydum ben.
Nerede?